Çekiyor musun?
Çekiyorum ben, sen devam et.
Anıyorum, yitirdim yarimi, aman aranıyorum, yitirdim yarimi, aman aranıyorum. Bir tek selamına güveniyorum, gel otur yanıma, hallarımı söyleyeyim. Ben o yâri neyleyim. Sene 2007-2008 babam televizyonda bir program izliyor. Tam tabii yıl geçtiği için hatırlamıyorum izlediği programı. Ya çok güzel bağlama çalan üstadlar var tabii televizyonda. Ya işte oğlum sen de şöyle çalsan nasıl olur? Böyle çalsan nasıl olur? Bak ne güzel çalıyorlar, senin neyin eksik filan. Ya baba çalarız filan, işte biraz da çocuk haklı olur baba, hallederiz filan, geçiştiriyoruz tabii. Bir yandan da dersler şunlar bunlar devam ediyor, okul. Ya oğlum yap işte filan. Sonra sene 2010'a geldik. Ya şakayla karışık amcama dedim ki ya amca dedim, babam bağlama çalmamı çok istiyor. Ben de hafif hafif bir aşk başladı saza karşı. Ya bir saz alsan da çalsak dedim doğum günüme. Hani biraz da ya çok ciddi de bir söylem değildi. Böyle gırgırına söylemiş olduğum bir şeydi. Amcam doğum günümde bir bağlamayla, kısa sap bir tane bağlamayla çıktı geldi, al dedi sana dedi bağlama aldım dedi, çal bakalım dedi. Tabi eğitim yok, çalamadık. Daha sonrasında görme engelli bir İngilizce öğretmenim vardı. Biraz ondan eğitim alarak. Sonra lise yıllarında devam ederek, sonra konservatuvar, eğitim fakültesi yıllarım. Sazla 2010'dan beri güzel bir arkadaşlığımız var bağlamamızla. 19 Mayıs Üniversitesi Müzik Öğretmenliği bölümünü 2017 yılında kazandım ama tabii çok çalıştım. Yani bunun için çok mücadele ettim. Maddi manevi. Her şeyden önce annem benimle birlikte çok yoruldu. Her yere götürdü getirdi. Bağımsız hareketim yoktu o zamanlar. Tek başıma hareket etmiyordum. Annemle gidip geliyordum gittiğim her yere. Orası çok önemli. Annemin çok emeği var çünkü.
Sonra üniversite yıllarında işte hocam çok iyi bir hocaydı. Bütün hocalarım çok iyiydi. Piyano hocamdan işitme hocama, bağlama hocamdan genel müzik tarihi dersleri veren hocalarım, bilgisayarla müzik yapmayı öğreten çok kıymetli Özgür hocam. Bunlarla çok ciddi emekler vererek yani. Şimdi ben 19 Mayıs Üniversitesi'ne gittim. Oradaki hocalarımın hiçbiri daha önce görme engelli bir öğrenciyle çalışmadık dediler. Bu çok büyük bir dezavantajdı mesela. Ama biz bu dezavantajı hocalarımla birlikte açtık. Onlar da benimle birlikte çok ciddi mücadeleler verdiler. Yeri geldi bazı konuları anlatamadıkları oldu. Anlatıp da benim anlamadıklarım oldu. Yani çok ciddi mücadelelerdi bunlar. Tabii oldukça mutlu hissettiriyor. Çünkü çok dediğim gibi ciddi mücadeleler verdik. Ve artık verdiğimiz mücadeleleri, benim düsturum hep şudur. Ben faydalı olmalıyım. Ben faydalanabiliyorsam bir yerlerden, akademisyenlerden faydalanabildiysem birileri de benim bilgimden, benden faydalanabilmeli. Gören ya da gören fark etmez. Ben gören insanlarla da çalışıyorum çünkü. Dolayısıyla benden birileri bilgi aldığı zaman ben kendimi mutlu hissediyorum. Demek ki diyorum yaptığımız işler boşa değilmiş. Mutlu ediyor bu beni. Şu anda benim 12 tane görme engelli öğrencim var. Yaklaşık 5'i parça çalmaya başladı. Bu çok ciddi mutluluk veren bir şey yani. Bu duygu çok öyle <laughs> anlatılabilecek bir şey değil. Yaşamak gerekiyor galiba.